Bir gün Büyük Veli Hasan-ı Basri Hazretlerine birisi gelip, filan kimse seni çekiştirdi, gıybet etti der. O mübarek de sorar, sen o zatın evine niçin gitmiştin? Adam misafir olarak davet etmişti der. Sonra adama orada kendisine ne ikram edildiğini sorunca, çeşitli yemekler ve serin meşrubatlar ikram etti cevabını alır. Hasan Basri Hazretleri adamdan bunu duyunca şöyle der. Bu kadar yemeği içinde sakladın da bir çift sözü mü saklayamadın? Mübarek zat hemen kendisinin aleyhinde konuşan bu kimseye bir tabak taze hurma ile birlikte şöyle bir haber gönderir. Duyduğuma göre gıybetimi ederek sevaplarını benim amel defterime geçirmişsin. İsterdim ki karşılık vereyim. Kusura bakmayın. Bizim hediyemiz sizinki kadar çok olmadı. Her şerde bir hayır, her zorluğun içinde bir kolaylık vardır. Her derdin altında derman, her acının sonunda bir yol vardır. İçine düştüğümüz bu dünya içerisinde her duygunun bir anlamı, her nefesin bir hedefi vardır. Gülüyoruz, ağlıyoruz. Kimi zaman kendimizden başkasını bulamazken, kimi zaman ise koca bir kalabalık içerisinde yapayalnız kalıyoruz. Ama unutuyoruz ki her gecenin sonunda sabah, her umudun başında Allah vardır.